Sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalından hepinize selamlar, sevgiler, iyi hafta sonları. Evet, Galatasaray'da sonunda sekiz numara transferinde mutlu son geldi. Evet, Gabriel Sara Galatasaray'da. Dün gece geç saatlerde Norwich City ile olan yazışmaların sonunda, derin pazarlıkların sonunda anlaşma sağlandı ve Gabriel Sara Galatasaray'da. Evet, e, önemli bir oyuncu, önemli bir isim. Galatasaray bu süreçte yaklaşık iki aydır süren çalışmalarda çok farklı farklı isimlerle görüştü. Son günlerde özellikle Galatasaray'dan sorumlu, e, transferden sorumlu yöneticiler McTominay ile görüştüler, Rabiot ile görüştüler, e, Wendel'le görüştüler ama o sırada bir, e, bir isim özellikle büyük bir gizlilik içinde o isimle ilgili çalışmalar yapıldı. O da Gabriel Sara. Evet, e, Norwich City forması giyen bir oyuncu, Brezilyalı bir oyuncu, önemli bir oyuncu. E, Okan Hoca'nın istediği e, hücum aksiyonları da olan bir oyuncu. Orta sahanın hem her bölgesinde oynayabilen bir oyuncu. Dediğim gibi e, Norwich City e, geçtiğimiz günlerde burada e, Transfer Sports'ta da videosunu çekmiştik Gabriel Sara'nın. Norwich City ilk teklifini Galatasaray'ın kabul etmemişti. E, on milyon euro artı bonuslarla on beş milyon euroya yaklaşan bir teklifti. Norwich City bu teklifi kabul etmeyip e, teklifin güncellenmesini istemişti. Galatasaray da e, dün öğlen saatlerinde bir teklif sundu. on beş milyon euro artı bonuslar, yani yirmi milyon euroya yakın bir rakam. E, gelen bilgi on sekiz milyon euro karşılığında Galatasaray'ın anlaştığı şeklinde. Tabii detaylar daha sonra açıklanacak. Ama Galatasaray Gabriel Sara transferini bitirdi. Bugün e, öğleden önce bir uçak e, Gabriel Sara'yı almak için özel uçak e, Norwich City'ye hareket etti ve e, öğleden sonra e, saat e, on beş on altı gibi Norwich City havalanından e, o Galatasaray'ın özel uçağı Gabriel Sara'yı alacak ve e, Türkiye'ye, yani İstanbul'a getirecek. E, büyük bir ihtimalle Gabriel Sara e, bugünkü dev e, maçı, derbiyi, e, Süper Kupa maçını e, Atatürk Olimpiyat Stadı'ndan izleyebilir. Öyle bir planlama da var ama Galatasaray için artık sekiz numara işleri son buldu. Evet, e, Gabriel Sara Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun. Bu süreçte gerçekten Galatasaray taraftarı e, zaman zaman e, yönetime tepki gösterdi. Niye sekiz numara transferi olmuyor? Lig başlayacak, işte Şampiyonlar Ligi kapıya dayanacak derken e, Galatasaray Brezilyalı sambacı orta saha, sambacı sekiz numarayı renklerine katmış oldu. Peki Gabriel Sara kimdir? Geçtiğimiz sezon tam elli üç maçta forma giymiş Gabriel Sara. on dört gol, on üç asistlik performans sergilemiş.
Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, yani yirmi altı Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Brezilya'da dünyaya geliyor. Sao Paulo U on yedi takımında profesyonel kariyerini adım atıyor. Championship'te gösterdiği performansla e, dikkat çekiyor. Potansiyelli bir oyuncu olduğu görülüyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda on buçuk milyon, on milyon beş yüz bin euro karşılığında Norwich City'ye transfer oluyor. E, Gabriel Sara orta sahanın her bölgesinde ön libero, merkez orta saha, on numara pozisyonlarında da görev alabiliyor. Kariyerinde iki yüz dokuz maça çıkıp otuz sekiz gol, yirmi altı e, asisti var. E, dediğimiz gibi önemli bir oyuncu, Galatasaray'ın gücüne güç katacaktır. Orta sahada artık Okan Hoca'nın elini rahatlatacaktır. Hem Torreira ile hem Mertens'ler arasında bir köprü görevi de görecektir. Aynı zamanda e, bence yani alınabilecek oyuncuların içinde e, en farklı, fark yaratabilecek bir oyuncu. Bir de süratli bir oyuncu, onu da söyleyeyim. E, çünkü Gabriel Sara ile ilgili onu izleyen e, gazeteci arkadaşlarımızdan aldığımız bilgi bu. E, pas kalitesi, oyunu yönlendirme, oyun hızı, çabuk düşünme, e, devamlılık, dayanıklılık, e, takımı sahiplenme konusunda hırslı oluşuyla ön plana çıkan bir oyuncu Gabriel Sara. Zaten e, geldiğinde de farkını ortaya koyacaktır. Bu arada Norwich City ile de e, iyi bir hazırlık dönemi geçirdiğini söyleyebiliriz Gabriel Sara'nın. E, hayırlı uğurlu olsun. E, şimdi tabii ki Galatasaray'da transfer bitti mi? Bana göre bitmedi. Şampiyonlar Ligi'ne kalınması durumunda Galatasaray'ın ben bir on numara transferi de yapacağını düşünüyorum. Artık Galatasaray on numara transferine odaklanacaktır. Çünkü Galatasaray'ın transferi kapattığını düşünmüyorum. Zaten transferden sorumlu yetkililer de bunu söyleyeceklerdir. Evet, önemli bir eksiklik giderildi. Bundan sonra fırsat transferleri kollayacak Galatasaray. on numara transferini yapacaktır. Tabii ki takımdan giden oyuncular da olabilir. Giden oyuncuların yerine de başka başka isimleri de Galatasaray kadrosuna katabilir. Tabii Gabriel Sara'dan önce Wendel'de gerçekten Galatasaray çok uğraşmıştı. Çok e, transfer etmeye çalıştı. Okan Hoca'nın çok istediği oyunculardan biriydi. Fakat e, biliyorsunuz Zenit Başkanı en son altmış milyon euro olduğunu söyledi Wendel'in. Yani vermeyeceğini söyledi kimseye. Öyle de oldu. Sonra işte ilk Sofyan Amrabat'la başladı. Hatta ondan önce biliyorsunuz şu an Beşiktaş forması e, giyen Rafa Silva ile ilgili Erden Timur döneminde çalışmalar vardı. on numara pozisyonda oynayan bir oyuncuydu. Öncelik on numaraydı. Sonra orta sahaya evrildi iş. E, çünkü bir buçuk yıldır Torreira'nın yanında bir oyuncu aranıyordu. Ve Sergio Oliveira ile de yollar ayrılacağı için orada bir boşluk vardı. E, daha çok oraya yönelmeye başladı. on numara transferini Galatasaray rafa kaldırdı ve bir buçuk aydır da bu çalışmalar sürüyordu. McTominay ile ilgili, Manchester United'da oynayan McTominay ile ilgili çok uğraş verdi Galatasaray. Hatta Bugünlerde Mourinho e, bu oyuncuyu çok istiyor. E, eski öğrencisini. Bakalım orada ne olacak bilmiyoruz. Rabiot ile görüştü. Rabiot çok imza parası istedi. E, o da olmadı. Ama e, yirmi gündür büyük bir gizlilik içinde e, Norwich City ile Galatasaray'ın görüşmeler yaptığı Gabriel Sara transferiyle ilgili e, uçtan uça e, B, B, B planı olarak e, Gabriel Sara'ya yöneldiği e, dün ortaya çıktı yavaş yavaş ama üç dört gün önce zaten bize Gabriel Sara ile ilgili bilgiler gelmişti ama o dönemde o bilgiler geldiğinde Norwich City'de olumsuz cevap vermişti Galatasaray'a. Yani Galatasaray'ın teklifini kabul etmemişti ama Galatasaray burada e, hızlı davrandı ve teklifi güncelledi. E, fiyat artırdı. Norwich City'nin istediği rakama yakın bir e, ücret önerdi. Çünkü Norwich City'nin burada Gabriel Sara ile ilgili beklentisi yaklaşık e, yirmi yirmi beş milyon euro bandında e, bir teklifti. Fakat oyuncuya e, o teklifi Galatasaray'dan başka, yani bu rakamlara Galatasaray'dan başka hiçbir takım çıkmadı. Galatasaray'ın teklifi on sekiz milyon euro. Bunun içinde bonuslar da vardır. yirmi milyon euroyu bulan bir teklif yaptığı için de e, Norwich City Galatasaray'ın teklifine evet dedi. E, heyecanlı bir transfer tabii ki. Bugün büyük e, maçı var Galatasaray'ın. Süper Kupa maçı var. Daha önce on yedi kez bu maç, kupayı müzesine götürdü Galatasaray. En çok kazanan takım Türkiye'de e, Süper Kupayı. Daha önceki ismi çünkü Cumhurbaşkanlığı Kupası'ydı. E, Gabriel Sara dediğim gibi e, Gabriel Sara'yı getirecek uçak e, saat on bir e, sularında, bugün on bir sularında İstanbul'dan havalandı. Ee, yaklaşık iki iki buçuk, yani o öğleden sonra on dört, on dört buçuk saatler arasında Norwich City havalanında olacak. Oradan Gabriel Sara'yı e, uçak alıp İstanbul'a gelecek. Tabii İstanbul'a geliş saati, oradan hangi dakikalar, hangi saatler içinde kalkar uçak bilemiyoruz. Tabii oyuncu hemen hazır bekliyor değildir. Mutlaka bir süreç olacaktır ama akşam saatlerinde bence e, maçtan önce, bugünkü dev derbiden önce İstanbul'da olacaktır. Geldikten sonra dediğim gibi muhtemeldir ki e, gelip Beşiktaş'la Galatasaray arasındaki Süper Kupa maçını da izleyecektir diye düşünüyorum. E, tabii Gabriel Sara geldikten sonra e, detaylı bir sağlık kontrolünden geçirilecek. Oyuncu hazır bir oyuncu. Daha sonra Galatasaray'la yanılmıyorsam üç yıllık e, sözleşme imzalayacak. Artık Galatasaray'ın e, güçlü bir orta saha e, oyuncusu var. E, artık orta sahası daha da güçlü Galatasaray'ın. E, sekiz numarası önemli bir oyuncu. Geçen yıl elli üç maça çıkmak kolay değil. E, büyük bir rakam. E, sakatlanmadan oynayabilen bir oyuncu. Güçlü fiziğiyle dikkat çekiyor. E, hep birlikte artık Galatasaray'ın e, Gabriel Sara transferinde e, imzasını e, ve oynayacağı ilk maçı e, bekliyor olacağız. Diğer taraftan da dediğim gibi Galatasaray'da bence transfer bitmedi. Galatasaray on numara transferine yönelecek. Evet, biz de Galatasaray'ın transferlerini e, buradan An ve an duyurmaya devam edeceğiz. Transfer Sports'ta Galatasaray'la ilgili transfer gelişmelerini anında sizinle buluşturmaya devam edeceğiz sevgili Galatasaraylılar. O yüzden Transfer Sports kanalına abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, yorum yazmayı, altına yorum yazmayı unutmayın. Ee, bir sonraki Galatasaray videosunda tabii ki Ferah Uzundurukan'la birlikte karşınızda olacağız. Ama e, haber beklemez. E, dün gece Gabriel Sara transferini vermiştik ama bugün yeni gelişmeleri, Gabriel Sara'nın ne zaman geleceğiyle ilgili bilgiler belli olduğu için ben bunu sizinle paylaşıyorum. Bugün benim için de önemli bir maraton olacak. Çünkü e, süper bir süper kupaya yakışır bir foto maç hazırlayacağız. E, diğer taraftan da on yedi on dokuz saatler arasında statta A Spor ekranlarında yayınımız olacak. Sizleri A Spor ekranlarına bekliyoruz. Tabii ki akşam yirmi kırk beşte de A T V'de dev maç H D kalitesinde sizlerle buluşacak şifresiz bir şekilde. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tekrar e, dile getiriyorum. Tekrar şunu söylüyorum. Gabriel Sara Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun. Yeni transferi Galatasaray'ın. Galatasaray'ın artık sekiz numara transferi Gabriel Sara oldu. Ee, bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Gelişmeleri an be an sizlere aktarmaya devam edeceğim. Ee, şimdiden Galatasaray'a e, akşamki maçta başarılar diliyorum. E, mutlu hafta sonları.